Exit Holding bünyesindeki 4 şirkete siber saldırı yapıldığı bildirildi. Şirket yetkilileri henüz bir açıklamada bulunmazken yapılan saldırının kaynağı da henüz tespit edilmedi.
Wild adında bir tane hacker Exit Holding'i çökertmiş. Oha, inanmıyorum.
Her şeyimizi kaybederiz oğlum.
Anladım, tamam. Hacker bulacağız bir yerden.
Bir planın olduğu kesin. Troller işe yaradı.
Sen beni tehdit mi ediyorsun?
Aynen öyle.
Buldum burada.
Allah kahretsin.
Neden saldırıyor size?
Ne bileyim ya, manyak işte.
Aldığı sinyallerden hangi bölgede olduğunu bulduk amirim.
Sedat, ekipleri hazırla.
Akşam araba yarışı var da trafiğe kapalı alanda yapıyorlar. İstersen sen de gel.
Gönder gönder gelsin. Düşman gönder gelsin. Gönder gönder gelsin. Düşman gönder gelsin. Bakın ortam alev alıyor. Kimisi 110'u arıyor. Ramiz Zaduket'i çakıyor. Düşmanına dersi veriyor. Bayrakları durma.
Hacker tanıdığın var mı canım?
Şimdi izle.
Bekle çünkü sıra bende.
Geri Sayım 30 Haziran'da sinemalarda.